Merhaba arkadaşlar, uzun bir zaman sonra, şaka, kısa bir zaman sonra, daha deminden video attım zaten. İşte kısa bir zaman sonra Çıldırtan Oyunlar serisine başlıyoruz, yeni bir serimiz. İlk oyunumuz AA, sizin için yükledim. Bakalım kaçıncı level'e kadar geleceğiz, 7'deydim ben. Bir de elimle çekiyorum, o yüzden zorlanıyorum biraz. Oynarken konuşamıyorum arkadaşlar. İyi oynayamıyorum da çünkü sevmiyorum oyunu. Ama geçtim. Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok, çok. Geçelim. Bir dakika, paylaşım tıkladım ben. Dur, paylaş tıklamışım. Çık. Çık. Ya. Delireceğim. Delireceğim ama. Aa, şurada. Biraz zor gözüküyor. Elim geldi. Arkadaşlar özür dilerim o yüzden. Bak yine geldi. <laughs> Oyunu sevmiyorum ama ben. Ya ama sevmiyorum ben bu. O. You know. Ne? Ama bitti ya. Ablam 50. bölümde sadece bir tane kaldığında yandı. Ben olsam telefonu kırardım. Hem de Samsung Galaxy S3. S3 mini. Ben olsam kırardım. AA'dan AA şirketine söylüyorum. Eğer ben bu tableti kırarsam parasını isterim diye. Hangi akılsız bu oyunu yaptı? Yapmak diyorum. Oo, çok yakın. Neyse. Esprileri bırak. Yapacağım. Yakın. 8. Neyse. Tamam. Geçtim. Geçtim. Yes be. Geçtim. 9. Level 9. Bak level 9 diyor. 9'a geçtim. Of.
Delireceğim. Geçtim. Buraya niye atıyorum ben? Bir sürü boşluklar var. Minnacık alanı açıyorum, atıyorum. Bak yine aynısı.